Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Senden Nefret Ediyorum serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Emre Yurdadur diye bir arkadaşıma şaka yapacağım. Arkadaşlar şimdi nasıl anlatsam? İşte bunu şaka yapacağım arkadaşlar. Senden nefret ediyorum şakası. Bir önceki videomda da Mert'e yapmıştım bu serinin ilk videosunda. Onu da gidip benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yazalım. Senden. Lan şunu açtım. Şunu şöyle yapalım. Senden. Nefret. Yazamadım. Nefret. Neyse anlar o. Nefret ediyorum. Benimle bir daha arkadaş. Arkadaşlar neden olma? Arkadaşlar neden böyle tek tek yazıyorum? Çünkü bir sürü mesaj gidince telefondan bir sürü mesaj gelme sesi geliyor ya, o yüzden baksın diye. Sesi mesaj kaydı diye. Açalım sesini telefon. Geldi.
Oğlum sana ne oluyor? Ben sana laf ettim mi? O Mert'le aramızda olan bir şey, seninle değil. Bu kadar düştüysen eğer benim sorunum da değil yani.
<laughs> Seni sevmiyorum. Arkadaşlar Mert'le azıcık aralarında bir sürtüşme oldu. Kavga ettiler. Çok azıcık. Bekle bir dakika. Bekle bir dakika. <laughs> Boş ver. Bir önceki videomda da şey öyle yapmıştı. Lan yazamadım. Bir önceki videomda da Mert öyle neden açıkla yazmıştı. Ben de boş ver demiştim. Burada da boş verdik. Hadi bakalım. Ne dedin yok. Nedeni yok. Ne dedin yok ya <laughs> diye okuyorum. Nedeni yok. Bekle yazıyor. Bakalım ne yazıyor. Daha dün en iyi arkadaşım sensin diyordun. Bilmem. Seni sevmiyorum. Seçmiyorum. Seçmiyorum ne ya? Sevmiyorum.
Senden nefret ediyor. Dur arkadaşlar. Senden bıktım. Sürekli bir şey diyorsun. Görmüyor ya. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar görünce bir şey yazdığı zaman videoyu açam uzun sürer çünkü belki. Hadi bay bay. Arkadaşlar çevrim içi ama görmüyor mesajımı. Görmüyor. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Emre'ye şunu yazacağım. Ne oldu? Bir şey diyemedin. Ben mi diyorum? Dur. Evet. Ne oldu, bir şey diyemedin? Yazdım. Sus lan. Yazdım. Arkadaşlar tek elle yazdığım için yavaş yazıyorum. İki elimle yazsam hızlı yazıyorum ama. Mesela ne oldu bir şey diyemedin de iki elimle yazdım ama şu anda tek elle yazıyorum. Galiba tek elle yazacağım. Neden? Çünkü elim böyle kolumu şey ya. Elimi bir yere koyuyorum da çok rahat oluyor. İşte boş verin ya. Sus lan. Senle mi? Senle mi? Uğraş. Tek elle yazdığım için çok kötü yazıyorum. Kötü yazıyorum diyorum. Yavaş yazıyorum. No. Ko.
Mu? Bir şey yazamadın. İnşallah beni engellemez ya. Korktun mu? Bir şey yazamadın. <laughs> Uğraşıyor diyor. Yemiyor çocuk resmen ya. Yemiyor ya. Yemiyor ya. Ya yüzündeki o tepkiyi çok merak ediyorum acaba. Bak bu arada ben Mert'le konuşursam yani barışırsam eğer ve sen benimle bu şekilde konuşursan eğer arkamız ne ya? Biter. Ha, arkadaşlığımız biter yazmış. Bana ne? <laughs> Bana ne yazdım? Mal. <laughs> Bakalım ne yapacak. Bakalım ne yazacak. Diyebilirsin. Mal diyebilirsin. Bir şey de. Salak. Aptal. Arkadaşlar bunları yazdığım için de özür dilerim ama onu kışkırtabilmem için yazmam lazım. Yani kötü örnek olmayayım da size. Kışkırtabilmem için yazmam lazım. Ya şaka diye söyleyelim mi? <laughs> Söyleyelim. Emre. Şaka. Aşaka. Sisi. Lan. Şaka yaptım. Video. Nasıl yedin? Ha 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 ha. Şunlardan atalım.
<laughs> Gördü. Bakalım ne yazacak. Tamam. Ya. Siz. Hadi bir şey yazmadın. Dur. Cevap. Cevap? <laughs> Cevap nerede cevap? Niye? Üzüldün mü? Üzüldün mü? Peki. Üzüldün mü peki yazdım. Yo. Niye öyle dedin? Tek elle yazıyorum arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Hiç. Hiç. Ok. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Emre arkadaşımız çok güzel yedi. Sizleri çok seviyorum. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Sağlıklı kalın. Bay bay.